İyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hadi gelin kolektif açılımla şu anda duygu durumunuzla ilgili mesajlar alalım. Neler yaşıyormuşsunuz? Neden bunları yaşıyormuşsunuz? Ve bunlar için çareler neymiş? Neler yapabilirmişiz? Bir bunlara bakalım. <clears throat> Benim arkadaşımın şu anda anlık enerjisinde duygu durumunda neler var? Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Arkadaşlar elimizde yıldız, tılsım prensi, değnek dokuzlusu, kılıç ikilisi var. Kılıç ikilisiyle kararsız kaldığınız, tereddüt ettiğiniz bir konu var. Durağan bir dönemde olduğunuzu görüyorum. Güven eksikliği duyduğunuz, şüphe ettiğiniz ve gerildiğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Tılsım prensiyle de parayla ilgili bir kazançlı fırsat bekliyor olabilirsiniz. Ya da dürüstlükle ilgili bir durum söz konusu olabilir. Artık yardım almak, yeni bir sayfa açmak istediğiniz bir süreç var. Bu işle de ilgili olabilir, aşkla da ilgili olabilir. Kendi duygu durumunuza göre baz alın. Yıldız kartıyla da birine karşı büyük bir hayranlık duyuyor da olabilirsiniz. Ya da biri size huzur veriyor da olabilir. Yani ya da bir şans ve beklenenden daha güzel sonuçlar getiren biri de olabilir bu kart, yıldız kartıyla. Başarının ve şansınızın yaver gitmesi, başarı istediğiniz, şansınızın yaver gitmesini istediğiniz bir kişiyi fırsat olarak görüyor da olabilirsiniz ya da bir işi fırsat olarak da görüyor olduğunuzdan bahsedebiliriz. Değnek dokuzlusuyla da biraz temkinli olduğunuz, muhtemelen biri sizi yaraladı arkadaşlar. Biraz canınız sıkılmış olabilir, moraliniz bozulmuş olabilir. Hak etmediğiniz bir durumla karşılaşmış olabilirsiniz. Bir adım atmışsınızdır. O adımın karşılığını beklediğiniz gibi olmadığını ve kendinizi savunmak için aslına bakarsanız temkinli olarak yorgun düştüğünüz bir süreçtesiniz. Bir konuyla ilgili nöbet tuttuğunuzu görüyorum değnek dokuzlusuyla. <clears throat> Kendinizi tehdit altında hissediyor olabilirsiniz ya da bir konuyla ilgili kendinizi artık çekingen duruma sokmuş olabilirsiniz. Peki bu arkadaşım neler yaşıyor duygu durumuyla ilgili? Biraz daha bakalım. Bir duygusal konuyla ilgili yas, kayıp, üzüntü içerisinde olduğunuzu görüyorum. Bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Biri hak etmediğiniz bir durumda size davranmış olabilir. Onunla beraber birine aşık olduğunuz kişiyle alakalı muhtemelen o kişiyle kendinizi güvende hissetmek, huzurlu olmak istediğiniz bir süreçte olduğunuzu görüyorum. Ve karşılıklı duygularınız olduğu biri olabilir bu. Sevgi dolu, dengeli bir ilişki yaşamak istediğiniz biriyle artık harekete geçmek, o kişiye karşı büyücü kartıyla yeteneklerinizi kullanarak aslında bağımsız ve bağımsızlığınızı ilan ederek iletişime geçmek istediğiniz bir süreçtesiniz. İlişkiyi yeni bir boyuta taşıma isteğiniz var. Aslına bakarsanız büyücü kartıyla. Şu anda baktığımda arkadaşlar duygusal bir enerjide görünüyorsunuz. O yüzden çok parasal konulara değinemiyorum ama parayla ilgili de ilk açtığımızda bir fırsat bekliyorsunuz. Peki arkadaşım neden bu süreçleri yaşıyor? Neden?
Evet arkadaşlar, gelin bakalım. Bir hayal dünyasında yaşadığınız süreç söz konusu. Biri size iftira gibi bir şey atmış olabilir arkadaşlar. Yani size hainlik etmiş ya da düşmanlık yapmış olabilir. Bir konuyla ilgili hırs yapmış da olabilirsiniz. Birinin bilinçaltı korkularıyla aslına bakarsanız sizi seçim yapmak zorunda bırakmış olabilir ve kafa karışıklığı içerisinde istekleri hiç bitmiyor olabilir bu kişinin. Ve artık kaçınılmaz bir sona gelmişsiniz. Hayatınızla ilgili ani bir değişim yaşamak istiyorsunuz. Yanlış yerde, yanlış zamanda olduğunuz bir zamandan bahsediyoruz. Aslında bu yaşadığınız olayda zamanlamanın yanlış olduğunu düşündüğünüz ve hayal kırıklığıyla sonuçlandığını görüyorum. Umulmadık bir değişim yaşanmış. Her şey çok yolundayken bir anda bu ilişki bitmiş olabilir. Ya da bir işten bahsediyoruz. Bir işten bahsediyorsak bu işle ilgili de bir süreç olabilir ve aynı dünya kartıyla da aslında doğru zamanda doğru yer. Bakın zaten yanlış zamanda yanlış yerdeydiniz. Artık doğru zamanda doğru yerde olmak istediğiniz için bu süreci aslında askıya almış, birazcık nöbet tutar pozisyonda olduğunuzu görüyorum. Peki benim arkadaşım ne yapmalı? Biraz sınırlarınızı zorlamanız gerekiyor arkadaşlar. Kendinizi biraz yalnız hissediyor olabilirsiniz. Bunalmış olabilirsiniz. Önünüzü göremediğiniz bir süreç var aslında bakarsanız önünüzde. Birazcık mantık çalıştırmanız gerekiyor. Kılıç kralı ya da kılıç kraliçesi gibi algılayın bunu. Burada da hangi kartları görüyorum? Aslına bakarsanız enerji anlamında ikizler ve <clears throat> yani ateş ve hava gruplarını daha çok etkili olduğunu görüyorum. Şu an doğum haritanızda da olabilir ya da bu şu andaki anlık enerjiniz de olabilir. Kendinizden emin olarak ve bağımsız bir şekilde hareket etmeniz gerekiyor. Değişim ve dönüşüme direnmeden güçlü, iradeli, berrak bir zihinle mantıklı bir karar vermeniz gerektiğini görüyorum. Değnek onlusunu az önce söylemiştik zaten. Güneş kartıyla zaten kendinize inanmanız gerekiyor arkadaşlar. Zaten güneş kartı geldiyse her şey değişim kaçınılmazdır ve güzel değişimler olacak demektir. Ama bağımlılıklarınızdan bir kere kurtulmanız gerekiyor. Vesveselerinizden kurtulmanız gerekiyor. Bilinçaltı korkularınız olabilir bunlar ya da yasak bir aşktan, takıntı yaptığınız bir durumdan bahsediyor olabiliriz. Güvensizlik duygusundan kurtulmanız gerekiyor. Güvenmediğiniz bir durum içerisindeyseniz bunları artık bir şekilde güvenilir hale getiremiyorsanız vazgeçmeniz ya da bağımlı olduğunuz bir birey, bir madde gibi şeyler olabilir. İşte ya da bir alışkanlık olabilir. Bunları siz biliyorsunuz. Kendi iç dünyanızda o bağımlılıklarının size iyi gelmediğini görüyorum. Onlardan vazgeçtiğinizde zaten mutluluk, pozitif enerji, karanlıktan çıkış, artık kurtuluş, işte olumlu gelişmeler hayatınızda olacağını görüyorum. Çünkü büyük bir ilişki başlangıcı ve mutluluk sizi bekliyormuş. Bunları yapabildiğinizde. Peki benim arkadaşım, biraz daha bakalım. <clears throat> Şu kartlardan alacağım. Benim arkadaşımın şu anki ruh hali nedir? Gurur yaptığınızı görüyorum arkadaşlar. Kendinizi üstün gördüğünüz, büyüklendiğiniz bir süreçte olabilirsiniz. Artık gurur yapmak zorunda da bırakılmış olabilirsiniz. O kadar iftiraya, hainliğe uğradıktan sonra mecburen kendinizi gurur yaptığınız bir süreçte, yani gurur tabii ki hepimizin bunlar var ama ve hayal kırıklığı yaşadığınızı görüyorum. Beklentilerinizin boşa çıktığını, kendinizin kontrolünün dışında bir sonucun getirdiği bir üzüntü yaşadığınızı görüyorum ve çaresizlik içinde olduğunuzu, umudunuzu yitirmek üzere olduğunuzu, hiçbir çözüm yolu ve herhangi bir çıkar yol bulamadığınızı görüyorum. Ve bir şeyleri zaman kazanma süreci olarak ertelediğiniz görünüyor. Bugün işini yarına bıraktığınız, kaçırılan bir fırsat da olabilir. Yani peki benim arkadaşım ne yapsın? Bu durumdan çıkmak için ne yapsın? Biraz bunlara bakalım. Benim arkadaşım ne yapsın? Öfkeden kaçınsın, öfkeyle hareket etmesin diyor. Bir şeye kızgınsa incinme durumuna karşı verdiği bir tepki var diyor. O öfkesini kontrol etmeye çalışsın. Gerçekle yüzleşsin. Bu bir işin aslı ve esası, farklı bir bakış açısıyla da hakikatle de yüzleşebilirsiniz arkadaşlar. Neden bu durumu yaşadığınıza dair aslına bakarsanız birazcık kendinizle de yüzleşmeniz gerekiyor olabilir. Karşınızdaki kişiyle de yüzleşmeniz gerekiyor olabilir. Ve artık duyguların ihtiras, yani birine şehvet ve tutku, derin güçlü bir istek, coşku hissediyor olabilirsiniz. Bunu kabul etmeniz gerekiyor. Belki de kabul etmediniz bu durumu. Belki de karşınızdakiyle paylaşmadınız bile. O yüzden artık bu duygunun kendi iç dünyanızda sizin için önemli bir duygu olduğunu, bu tutkulu, derin ve güçlü isteğin farkına varmanız gerekiyormuş. Ve <clears throat> bazı ayrılıklar durumu söz konusu. Bir şeye mesafe koyma durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Bir şeylerden ayrılmak, bir şeyleri bırakmak, bir şeyleri terk etmek ve uzaklaşmak, sırtınızı dönmek zorunda olduğunuzu görüyorum. Size tavsiye olarak. Peki benim arkadaşım daha ne yapsın bu durumdan çıkmak için? Oh. Masumi, bakın iki tane kart döndü. Bağışlasın diyor. Hem kendine hem de karşısındaki insanları ya da olayları yaşadığı insanları bağışlasın diyor. Ve çocuk masumiyetinde baksın olaylara. Çünkü çocuklarla ilgili mevzular da olabilir. Çocuklarla ilgili masumca yaklaşmanız gerekiyormuş aslına bakarsanız. Belki de mevzu Bir çocuk konusundan dolayı da bu durumu yaşamış olabilirsiniz ve <laughs> arkadan iş çevirmekten vazgeçsin diyor. Gerçek olun, eğer böyle şeyler yapıyorsanız arkadaşlar yapmayın ama zekasını kullansın ve açık gözlü olsun diyor. Ve özgüvenli ve cesaretli davransın. Fiziksel ve manevi gücünü eline alsın. Kontrolü ele alsın ve korkularını yensin. Bilinçaltı korkuları, egosal korkular işte ya da fazla kibirle hareket ettiğiniz ya da anlayışsız davrandığınız durumlar varsa özgüvenle ve cesaretle hareket etmeniz gerekiyormuş arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla, mutlulukla, aşkla, sevgiyle kalın. Hoşça